Merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle arkadaşlar ee, şey kanalımda bulunsun diye bir tane Hunger Games videosu çekeyim dedim. Ee, Türk değilim kardeşim. Bana yazıyor. Ne yazıyor? Do Seolado yazmış. Ee, anlam ne dediğini bilen aşağıya yorumlara yazsın. Evet. Ne diyordum en son? Ha, sizin için e, kanalımda bulunsun diye bir tane Hunger Games videosu çekeyim dedim. E, eğlenceli olur. Yani izlersiniz. E, güzel olur diye umuyorum. E, biraz şey e, erken başladım çünkü e, sıkılırsınız diye fazla şeyden başlamak istemedim. Geriden. Çünkü bazı Hunger Games videoları izledim. Ee, hep geriden başlatıyorlar. Ve alttaki yorumlarına bakılırsa da pek iyi yorumlar yazmıyorlar. İnşallah benim videolarıma da böyle yorumlar gelmez. Ee, yoksa bu e, küfürlü yorumlar benim kanalı kapatmama sebep olabilir. Çünkü e, annem zaten e, kanalı açmamdan dolayı e, biraz şey kızdı. Yani böyle eğer küfürlü arkadaşlar varsa kanalımdan direkt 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 çıksın lütfen. E, ben burada yani e, şey yapmaya gelmiyorum. Sizi eğlendirmeye geliyorum. Yani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Böyle saçma şeyler yapmaya gerek yok. Ee, ha illa yorum yapacağım diyorsanız e, gidin başka kanallarda yorumunuzu yapın. Ondan sonra benim kanalıma gelin. Ondan sonra benim videolarımı izleyin. Buradan da onlara selam olsun. Bu arada sekiz kişi kaldık. Ne düşünüyorsunuz? Ee, ve ben kelaynak gibi dolaşıyorum ortalıkta mal gibi. Şu chest'i alalım bari. Bir şey diyeceğim. Yandan adam çıkacak şimdi. Vallahi. Sadece bir tane patates bırakmış. Oh oh, ölüyorum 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 ölüyorum. Kaç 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 kaç. Kaç be Osman'ım. Oha diyorum kanalı. Buradan da bir, biraz tüyo vereyim hangi kanallarımı izlediğimi. Hangi kanalları izlediğimi.
Taklaya geleceksin. Evet, bir tane daha örnek verdim. Anlamayanlar varsa Takla King diye YouTube'a yazsın. Öyle değil mi arkadaşlar? Abi adam peşimde. Delicesine koşuyorum. Delicesine. Oha. Aa, yavaşladım. Öleceğim şimdi ha. Yemin ederim. Gelecek adam arkamdan tek atacak ya bana. Vallahi. Oba adam geliyor geliyor. Arkadaşlar yeni bir server'a girip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir server buldum. Hmm. Bu server'ın açıkçası e, gizli yerlerini bilmiyorum. Ama burada bayağı birinci olmuşluğum var. E, tabii ki de Organs'tan daha çok olmaz. Çünkü Organs'ta daha çok oynadığım için daha çok e, şey yaptım. Neden dolmuyor benim şarjım? Şarj niye dolmuyorsun? Pardon. Evet, doluyor. Ee, bir dakika var. Ne yapalım, sohbet edelim. Aa, kaldık zannettim. Ha. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Bu arada e, buranın hilelerini bilmiyorum ama neylerini biliyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Tuzaklarını biliyorum. Fena tuzakları var. Nasıl tuzakları var hemen anlatayım. Bu arada ses geldiyse pardon. Are you ready? Are you ready? Güzel. Arkadaşlar e, ne gibi şeyleri var hemen anlatayım. Mesela böyle bir tane çukur kazmışlar. En üstüne şey koymuşlar. Örümcek şey var yani, e, yapıştıkça böyle yavaş yavaş öldüren, öldüren demiş. Yavaş yavaş götüren böyle. Onlardan koymuşlar. Ağ koymuşlar. Örümcek ağı. Ondan sonra bir tane de şey koymuşlar. En altına da lav koymuşlar arkadaşlar. E, lav yavaş yavaş aşağı doğru iniyorsunuz lava ve lavda yanıyorsunuz. Yani çok dehşet bir şey ya. Yemin ediyorum. Tüyleriniz diken diken oluyor. E, İzlerken izlerken demişim. Bir ara ölmüştüm. Öldüğümde de çok pis olmuştum ya. Vallahi billahi çok manyak bir şey olmuştu. Bakın şimdi çatır çutur ses gelecek. Of, kaçıyorum ben. Onların ikisi birbirini yesin orada. What you mean nedir lan? What you mean? Gel lan. Hop, ikiniz birden bana dalıyorsunuz. Oha, dört kişiymiş. Aa, o adamın yanına gideyim. Adam beni koru. Beni koru adam. Adam beni koru. Neyse tamam.
O, oo gelmiyorlar. Şuradan bir tanesi. Süper. Şu anda süper ilerliyoruz. Neresi süper ilerliyorsun ya? Adamlar şimdi beni soyup soma soma. Neyse telif yiyeceğiz. <sighs> Ne yapalım? Ortada mı kalalım yoksa oba. Ortada bence hiç kalmaya gerek yok, hemen gidelim. Kaçın arkadaşlar, geliyor adam geliyor. Yemin ederim adam geliyor. Gördüm adamı. Görmedim, ismini gördüm abi, ne gördüm. Adamın da tipini görmedim. Şu canım da olsun. Ortaya gidip bir diamond kılıç mı yapsak? Ya da ee, şey yapalım. Bir tane daha bulup hmm, açılmıyor ya abi. Bir tane daha bulup şey mi yapsak? Hmm, ne denir ona? Ha, balta balta. Balta mı yapsak acaba bir tane daha bulup? O da mantıklı değil mi? Daha iyi demeç vurur. Demeç vurur. Daha çok şey vurur. Hasar aldı. Oo. Abi bulmaya gerek yok şimdi. Ya ben oyun prosu olduğum için yani benim hiçbir şeye gerek yok diyecektim ama kazandım. Kazandım arkadaşlar. Birinciyiz. Bayağı iyiydi. Ee, güzel oynadım açıkçası şimdi. Yani burada hakkını verelim. Ee, bir sonraki haritada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yeni bir haritayla karşınızdayım. Bir dakika arkadaşlar dolsun. Ha, burası da New Pompali. Ee, açıkçası güzel bir harita. Burada da birinci olmuşluğum var. Hatta bayağı birinci olmuşluğum var. Ama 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 Organs'tan daha çok olamaz buradaki de. Evet, team olduk. Salak ya. Bir de şey yapıyor arkadaşlar. Ben biriyle team olur muyum Allah aşkına? Bende o göz var mı ya? Huva! Al bunu al. Arkadaşlar bakın. Pro olduğum buradan belli. Allah'ınızı seviyorsunuz. Bu çocukta bir proluk yok mu ya? Yemin ediyorum proyum ya. Bak şimdi. Of ya aman.
Bu arada bu video Egecan katkılarıyla. <laughs> Ee, Egecan diye bir arka. Gel lan, sen kime sataşıyorsun oğlum? Adamın elinde diamond şey varmış. Görmedim bu arada elinde diamond şeyi. Adam bana sal. Oh, what the feel. Bring the phenom. Get your plate in. The brain the feeling. Zırhın kötü kardeş, gel. Zırhın kötü vallahi zırhın. Troll Face Quest. Oynayayım mı arkadaşlar oyunu? Allah. Hep Minecraft, hep Minecraft. Olmuyor böyle. Ne oluyor lan? Trolololololo. Uuu. Uuu. Adamın balını ekmeğini sürdüm diyecektim. Oo. Oo, beni de öldürecekler şimdi. Sarma, sarıp sarmalayacaklar beni de. Farkında mısınız? İki, bir buçuk kalp canım kalmış. Hop! Adamla dalaş. E olacağı buydu. Neyse arkadaşlar, e, bu videomuzun da sonuna gelelim. İnşallah güzel bir video olmuştur. E, umarım beğenirsiniz. Çok fazla bağırdım. Kusura bakmayın, ben şimdi buradan sonra bir daha ne pompeliye girerim. Gerçi giremem. Dolu şu anda. Neye girerim? Neye girerim? Oo arkadaşlar, bir el daha oynayalım mı? Hadi bir el daha oynayalım. Bu kıyamı da unutmayın ha. Normalde kapatırdım videoyu. Normalde kapatırdım videoyu arkadaşlar, İki tane oynadıktan sonra ama Ak Den ha tamam. İki dakika var. Bana abone olsana yazmış. <laughs> Bunlar da oynama değil, abone kasmaya geliyorlar arkadaşlar buraya ya. Dur. Hiç kimse tınlamadı. Of, iki dakika var daha ya. Ee, nasılsınız arkadaşlar? Havalar nasıl, güzel mi oralar? Buralarda kar yağıyor. Şarkı açmaya çalışıyorum da.
Oyundayken şarkı açılmıyor. Oo, helikopter. Heli helikopter, kopter kopter heli. Arkadaşlar Oğuzhan Hoşlu'ya da abone olun. Kazıkçı berberi anlatayım mı size? Berbere gittim, tıraş ol neydi? Ha. Ha. Berbere gittim, saçımı kessin diye. Berbere gittim, saçımı kessin diye. Abi yanaktan iki makas aldı. Abi yanlara vurma dedim. Makas vurma dedim. Abi dinlemedi, söverim dedi. Böyle devam ediyor. Gidin dinleyin arkadaşlar. Çok güzel şarkıları var bu arada. Bir tane de şey yazmıştı. Islak çorap. Ee, bir tane kazıkçı berber. Ee, diğerini de hatırlamıyorum. Bu arada videomuz fazla uzun olmasın. Çünkü sonra YouTube izin vermiyor buna. Diyor ki senin videon çok uzun. Sen bu videoyu atamazsın falan diyor bana YouTube. Ee, şimdi şöyle. Abi hoş geldin. Oha! Oha! <laughs> Elindekiyle bana gelmiş ya. Elindekiyle bana gelmiş. Allah'ınızı seviyorsunuz ya. Böyle gelmeyin bana. Adam mı var orada? Yok. Şş, beyler. Cidden korktum. Vallahi. Atarlı falan yapıyorum ama cidden korktum. Zümrütü nereden buluyorsunuz ya siz? Bak. Böyle hack açanlara sinir oluyorum ben. Gel lan kazıkçı berber. Nerede adam? He, görüyorum ama. Bakın arkadaşlar şurada. Şurada. Bakın gördünüz mü? Hadi gidelim. Adam beni fark etti falan diyordur şimdi. Gel la gel. Sanki fark etmedim. Hayvana bak. Söverim dedi. Denen. Onu dinledikçe aklımda kalıyor. Gel lan. Gel lan. Takla King bizim adımız oğlum. Takla King. Taklacı. Uuu, öleceğim yalnız. Yalnız. Abi. Abi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.